Hoş geldiniz. Yeni detaylar belli olmaya başladı. Yunan fırkateyni Limnos'taki tahribat görüntülendi. Oruç Reis sismik araştırma gemimize tacize giden fırkateyn, Türk fırkateyni TCG Kemal Reis tarafından önlenmiş. Bu sürtüşmede Limnos ciddi zarar alıp römorkör yardımıyla kızağa çekilmişti. Yeni Şafak'ın haberine göre Limnos adlı fırkateynin son hali Yunan basınında çıkan kullanılamaz hale geldi iddialarını doğruladı. Fırkateynin ön tarafı ciddi zarar almışken Yunanistan tarafından limana götürülüp bakım çalışmalarına başlandığı ortaya çıktı. Bilindiği gibi tersaneye çekildiğini römorkör yardımıyla sizlere aktarmıştık. Limnos'un burnu kullanılamaz hale geldi. Yunanistan'ın böyle bir işe kalkışıp rezil olması Yunan kamuoyunu da rahatsız etmiş durumda. Twitter'da birçok Yunan kullanıcı kendi askerlerini iş bilmezlik ile suçlarken bu donanma ile mi Türkiye'yi durdurmayı planlıyoruz sorusuyla tepkilerini gösterdiler.
Yavuz da denizi yara yara, Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Yavuz geliyor Yavuz da denizi aşa aşa. Yavuz geliyor Yavuz da denizi aşa aşa.